Çorum'un Mecidözü ilçesine bağlı Köse Eyüp köyünde hastaya giden ambulans kar yağışından dolayı yolda ilerleyemeyince yardımına köydeki vatandaşlar koştu. Alınan bilgiye göre Mecidözü ilçesinin Köse Eyüp köyünde ikamet eden Mustafa Güngören'in annesi bir anda fenalaştı. Annesinin durumunu fark eden Güngören 112 ekiplerinden yardım istedi. Köye hasta almaya giden ambulans kar yağışından dolayı köy yolunda ilerleyemedi. Ambulansın yolda kalması üzerine köy halkı ambulansı kaldığı yerden kurtarmak için seferber oldu. Traktör yardımıyla kurtarılan ambulans hastanın bulunduğu eve kadar giderek hastaya müdahalede bulundu. Diğer taraftan bölgede ekiplerin yol açma çalışmalarının devam ettiği öğrenildi.
Köseyip köyü karlar altında. Maşallah güzel yağmış gece.